Merhaba. Borsa İstanbul'u yani BIST'i dolar düzeltmeli olarak inceleyeceğiz. Daha sonra doların da bir enflasyonu var biliyorsunuz. Türk borsasını dolar enflasyonu düzeltmeli olarak inceleyeceğiz. Ardından Amerika'nın Dow Jones endeksine bakacağız ve onun da dolar enflasyonu düzeltmeli grafiğini oluşturacağız. Sonuç olarak mevcut ekonomik koşullar göz önüne alındığında borsamız ne kadar pahalı ya da ucuz buna karar vereceğiz. Hoş geldiniz. İlk grafiğimiz bin dokuz yüz doksan başından itibaren oluşturulmuş Türk lirası cinsinden BIST yüz grafiği. Burada aslında bir tırmanışın değil, yüksek enflasyonun yansımasını görüyoruz. Dolayısıyla ikinci bir grafik oluşturuyor ve aynı resme logaritmik ölçeklendirme ile bakıyoruz. Sol dikeydeki rakamlara dikkat ediniz. Her yatay çizgi arasında iki katlık tırmanışlar söz konusu. Yüksek enflasyonun etkisi bir ölçüde giderildi bu yaptığımız yöntemle, ancak hala bize esaslı bir fikir vermekten uzak. Üçüncü grafiğimizde son altı yılın BIST yüz grafiğine bakıyoruz. Yine logaritmik ölçeklendirme kullanıldı. BIST yüz endeksinin son seviyesi on bin üç. Bu gerçekleşme Eylül iki bin yirmi üç sonuna göre yüzde yirmilik bir artışa işaret ederken Nisan iki bin yirmi dörtten bu yana ise yatay bir seyrin hakim olduğunu gösteriyor. Peki günümüzde tarihsel planda genel hisse senedi fiyatları ucuz mu yoksa pahalı mı? Bu grafikten bunu anlamamız mümkün değil. Dolayısıyla grafiklerimize dolar cinsinden ve geriye doğru dolar düzeltmeli olarak bir kez daha bakmamız gerekiyor. Dolar cinsinden grafiğimiz yine bin dokuz yüz doksan başından itibaren oluşturuldu. Günümüzdeki on bin üçlük seviye dolar karşılığı olarak iki yüz seksen altı nokta on altıya eşit. Tarihi dip noktası olarak Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte kırk üç nokta yirmi yedi ve tarihi zirvesi olarak Ekim iki bin yedi tarihinde dört yüz doksan dört nokta altmışlık seviyeler görülmüş. Bu zirvedeki seviyeye yakın değerlere peşi sıra üç kere daha çıkılmış. Yani üçlü tepe yaşanmış ancak beş yüz dolar seviyesi aşılamamış. Dolayısıyla Türk borsasının dolar karşılığı olarak kırk ila beş yüz dolar arasında gidip geldiği söylenebilir. Fakat beş yüz dolar aşılamaz mı? Hayır. Eğer ekonomi düzelecek olursa çok rahatlıkla aşılabilir. Bunu dolar cinsinden hazırladığımız grafiklere dolar enflasyonu düzeltmesi uyguladığımız zaman çok net bir şekilde anlayacağız. Çünkü Ekim iki bin yedi tarihindeki beş yüz doların günümüzdeki karşılığı yine beş yüz dolar değil, bundan çok daha yüksek bir rakam. Amerika'daki enflasyonun etkilerinin uzun vadeli grafiklere yansıtılması bu nedenle son derece önemli.
Fakat öncelikle şu tabloyu Türk borsasındaki yükseliş ve düşüşlerin nasıl yaşandığını anlamamız açısından mutlaka incelememiz gerekiyor. Değerler yine dolar cinsinden. Birinci sırada Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz ile Nisan iki bin tarihleri arasındaki dört nokta yetmiş iki katlık yükseliş görünüyor. Yalnızca bir buçuk yıl sürmüş bu yükseliş. İkinci sırada Mart iki bin üç tarihinden Ekim iki bin yedi tarihine yaşanan yükseliş var. Türk borsasının en uzun süreli yükselişi yaşanmış bu dönemde. sekiz nokta doksan altı katlık bir yükseliş dört buçuk yılda sağlanıyor. Üçüncü sırada bir buçuk yıl süren düşüş dönemi var. Borsa zirvesine göre üç nokta elli dokuz kat gerileyerek yüz otuz yedi nokta yetmiş değerine düşmüş. Daha sonra tıpkı düşüş gibi bu sefer bir buçuk yıllık bir yükseliş yaşanıyor. üç nokta elli sekiz katlık bir tırmanış söz konusu burada. beşinci ve altıncı kutulara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Türk borsası Mayıs iki bin on üç tarihinden Ağustos iki bin on sekiz tarihine kadar olan beş yıllık zaman diliminde tam olarak üç nokta altmış bir kat geriliyor ve en düşük yüz otuz altı nokta kırk sekiz seviyesi görülüyor. Daha sonra Temmuz iki bin yirmi iki tarihine kadar olan dönemde ise dört yıl boyunca borsa düşük seviyelerde ve yerinde saymaya devam ediyor. Yani iki bin on üçten iki bin yirmi ikiye dokuz yıl boyunca Türk borsası yatırımcısına para kazandırmıyor. Sonra Temmuz iki bin yirmi ikiden Ocak yirmi üçe yalnızca altı aylık bir yükseliş yaşanarak BIST yüz endeksi iki nokta on iki kat artıyor. O tarihten bugüne kadar olan iki yıllık zaman diliminde ise borsanın yerinde saydığı söylenebilir. Yükselişler de düşüşler de sınırlı kalıyor. Sonuç olarak bu tablo bize şunu gösteriyor. Türk borsasından para kazanmak için dönemsel ve kısa süreli yatırımlar yapmalısınız. Dip seviyelerden aldığınıza emin olmalı, zirve olarak düşündüğünüz yerlerden ise mutlaka satış gerçekleştirmelisiniz. Senelerce bekleyerek Türk borsasından para kazanmak büyük bir hayal gibi görünüyor. Birazdan Dow Jones Endeksine bakacağız. Oradan da göreceğiz. Dünya borsalarında durum Türk borsasına hiçbir şekilde benzemiyor ve Türk borsasındaki gibi kısa süreli yükselişlerle gerçekleşen bir durum söz konusu değil. Yükselişler kalıcı, uzun süreli ve keskin oluyor. Bunu Dow Jones grafiklerine baktığımızda çok net bir şekilde anlayacağız. Dolayısıyla Türk borsasında hisse senedi yatırımları yaparken gerçekçi olmak son derece önemli. Hayati bir mesele <laughs> yatırımlarınız açısından. Peki borsanın mevcut bu seviyesinden yatırım yapmak ne derece mantıklı? Bu soruya hem dolar enflasyonu düzeltmeli hem de iki katlık logaritmik ölçeklendirilmiş grafiğimizden yanıtlayalım.
on bin üçlük günümüzdeki seviye yine iki yüz seksen altı nokta on altı dolara denk geliyor. Dip ve zirve değerlerimiz ise geriye doğru A B D enflasyonu düzeltmesi uyguladığımız için yükselmiş durumdalar. Yeni dip seviyemiz Ekim iki bin yirmi bir tarihindeki seksen sekiz nokta on yedi dolara denk geliyor. Zirvemiz ise yine Ekim iki bin yedi tarihi, ancak seviye bu sefer dört yüz doksan beş dolardan yedi yüz kırk dört nokta yetmiş iki dolara yükselmiş durumda. Günümüzde seksen sekiz nokta on yedilik dip seviyeye göre üç nokta yirmi beş kat yukarıda bulunuyoruz. yedi yüz kırk dört nokta yetmiş iki dolarlık zirveye göre ise iki nokta altmış kat aşağıdayız. Yani BIST yüz endeksinin günümüzdeki seviyesini tarihsel planla karşılaştırdığımızda ortalama değerlerde bulunduğumuzu söyleyebiliriz. Peki ekonomimiz bu tabloyu yansıtıyor mu? Hayır, maalesef kesinlikle değil. Ekonomimiz çünkü aslında oldukça kötü durumda. Yani bu anlamda hisse senetlerinin pahalı olduğu söylenebilir. Fakat hepimizin bildiği gibi Türk lirası baskılanıyor. Yani Türk lirası dolar karşısında aşırı değerli durumda. Dolar eğer gerçek değerini bulacak olursa günümüzde iki yüz seksen altı nokta on altı dolar olarak gözüken seviye büyük olasılıkla çok daha aşağılara inecektir. Ve bu seviye belki de yüz elli iki yüz dolarlara denk gelebilecektir. Dolayısıyla borsaya yeni yatırım yapacaklar açısından öncelikle doların gerçek değerine yükselmesini beklemek mantıklı bir çıkarım olabilir. Borsada kağıdı olanlar açısından duruma baktığımızda ise kısa vadede belirli riskler olmakla birlikte Türk ekonomisinin düzelmesi paralelinde, yani düzelecek olması durumunda uzun vadede yalnızca yedi yüz kırk beş dolara erişilmesini değil, bunun çok çok üzerine çıkarak bin ila bin iki yüz dolarlara tırmanılmasını bekleyebiliriz. Fakat bunun gerçekleşmesi için önümüzde uzun ve hayli zahmetli bir yol olması muhtemeldir. Şimdi Amerikan Dow Jones Endeksi grafiklerine bakacağız. Bu hem kendi borsamızı anlamak açısından hem de neden olmasın belki de yurt dışı borsalara yatırım yapmak açısından önemli olacaktır. İlk grafiğimiz bin dokuz yüz seksen yılı başından günümüze olan resmi gösteriyor. Bu keskin ve sürekli yükselişin nedeni Türk borsasındaki gibi enflasyon kaynaklı değil, büyük oranda gerçek bir değerlenmeye işaret ediyor. Fakat böylesi uzun vadeler söz konusu olduğunda daha isabetli bir görünüm için logaritmik ölçeklendirme kullanmak yine burada da gerekli. İşte şimdi karşımızda yine bin dokuz yüz seksenden günümüze her yatay çizginin arası iki kat olacak şekilde çarpı iki temelli logaritmik ölçek grafiği. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on yılları arasındaki dönemde Dow Jones yatay bir seyir göstermiş. Bu tarihlerin dışında kalan dönemlerde ise devamlı keskin bir yükselişin sağlandığı çok net anlaşılabiliyor. Günümüzde de Dow Jones Endeksi zirvelerini zorluyor.
Peki bu yükseliş devam mı edecek yoksa yeni bir yatay döneme mi girilecek? Bunu anlamak için ölçeği büyütüyor ve iki bin on yedi tarihinden itibaren olan resme bakıyoruz. Bu dönemde iki katlık bir yükseliş sağlanmış. Ancak sırf bu grafiğe bakarak yükselişin devam mı edeceğini yoksa düşüşe mi geçileceğini söylemek zor. Biz de yeni grafiklerimizi dolar enflasyonu düzeltmeli olarak oluşturuyoruz. İlk grafiğimiz bin dokuz yüz seksen yılı başından itibaren dolar enflasyonuna göre geriye doğru düzeltilmiş ve çarpı iki logaritmik ölçeklendirilmiş Dow Jones grafiği. Çok güzel ve sürekli bir yükseliş burada da karşımıza çıkıyor. Keşke Türk borsası da böyle olabilseydi ve başka hiçbir yatırım aracı aramasaydık. Fakat böyle değil. Umarız gelecekte böyle olabilir. Ee, şu an karşımızdaki grafikte üç büyük krizi fark etmiş olmalısınız. Bunlar bin dokuz yüz seksen yedi, iki bin dokuz ve iki bin yirmi yıllarındaki büyük çöküşlerle kendilerini belli ediyorlar. Yakın vadede böyle yeni bir çöküş yaşanabilir mi? Küresel savaş riskleri hariç tutulursa pek mümkün değil gibi görünüyor. Peki Dow Jones endeksinde yükseliş devam eder mi? Son grafiğimiz iki bin on yedi başından itibaren oluşturulmuş geriye doğru dolar enflasyonu düzeltmeli Dow Jones endeksi grafiği. Burada bir önceki zirvesi olan kırk bir bin iki yüz kırk bire dikkat edilmesi gerekiyor. Bu değer her ay A B D enflasyonu paralelinde yükselecektir. Eğer bu yükselecek olan zirvenin altına inilmezse yükseliş yönündeki hareketin devamı beklenebilir. Ancak ileri tarihlerde değeri yükselecek olan bir önceki zirvenin altına inilirse bu durumda Dow Jones için yeni bir yatay döneme geçildiğinin teyidi sağlanmış olacaktır. Böylesi bir gelişme durumunda Dow Jones endeksinin bir önceki dip değeri olan otuz bine kadar gerilemesi beklenebilir. Benim düşüncem böylesi bir gerilemenin yaşanacağı şeklinde. Bunu da önümüzdeki dönemde altına daha çok şans tanımam dolayısıyla söylüyorum. Altın yayını yaptığımızda Dow Jones grafiği ile karşılaştırmayı sağlayarak bunu ayrıca konuşacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.